En önemli buluşlardan olan ve halen gizliliğini koruyan sır gibi saklanan bir şey. Bunun adı ölüm ışını. Nikola Tesla, yüksek gerilimli elektrik ilkelerini ve dalga kayıp enerjiyi kullanarak çeşitli icatlar üzerinde çalışmış bir mucittir. En bilinen projeleri arasında Tesla bobini, kablosuz iletişim ve enerji iletimi deneyleri vardır. Ölüm silahı ifadesi genellikle 20. Yüzyılın başlarında Tesla'nın savaş ya da savunma amaçlı bazı projelerinin etkileyici ve korkutucu görünen yönlerinden türemiştir. Özellikle 1930'larda ve sonrasında çeşitli gazetelerde Tesla'nın savaş sırasında kullanabileceği yıkıcı cihazlar geliştirdiğine dair iddialar yer almıştır. Ancak güvenilir arşiv kayıtları, resmi belgelendirme ve Tesla'nın kendi yazıları bu tür bir ölüm silahının var olduğunu kanıtlamaz. Tesla'nın çalışmalarının bazıları askeri uygulamalara dönüştürülebilecek nitelikte olsa da, mevcut kanıtlar tek başına bu tür bir silahın mevcut olduğu ya da uygulanabilir olduğuna dair kesin bir sonuca varılamaz. Modern araştırmalar genellikle Tesla'nın yüksek voltaj, yüksek frekanslı elektrik alanları ve kablosuz enerji iletimiyle ilgili teorik katkılarına odaklanır. Ölüm silahı miti, bilimsel olarak desteklenmeyen spekülasyonlar ve popüler kültür etkileşiminin bir sonucudur.